Bunlar o Tokyo'ya mı gidiyorlar?
Dibimizde bir takım var sadece.
Ne yapıyorlar?
Yok yok, tam üstümüzde bir takım var.
Atladılar.
Çatıdalar.
Bitti bunlar. Karşıda bir adam var, onu da gördüm.
Bana bir kit lazım.
Oo, başka biri var.
Başka biri daha var.
İki kişi var.
Ben de ama. Lan lan lan. Ay sen.
Hadi ya.
Ya yukarıdaydı ya, atladı.
Başka birisi daha vardı burada. Tek, tek bir kişi miydi?
Oydu, atladı. Ama bunun bir erkek atladı herhalde. Arkadaşı şu Tokilere yakın ilk kırmızı ev.
Ölmen kötü oldu ya.
İyi şanslar bu oyunda.
<laughs> Sağ olun.
One man squad kaldı.
Aynen. Ulan arkadaşını bıraktı gitti lan. Alo. Alo. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sesim geliyor değil mi? Türk müsünüz? Geliyor değil mi? Türk müsünüz?
I need a weapon.
Adamlar sigaradan gittiler usta. Gitti bak orada biri gördüm. onuncu kilimizi de aldık. Bunun arkadaşı gitti. Nereye gitti Allah bilir. Adam bunu sattı gitti ya. Şuradaki öldürdüğüm takımın bir arabası vardı. Adam arabayla gelmişti. Aha da arabayı buldum. Taktiksel zeka. Oha, iki tane işaret fişeği atmışlar karşıdan. <laughs> Adam tam arabaya bindi. Mutlu ve huzurlu bir şekilde yol alacaktı ki adam mutluluğuna, yoluna, her şeyine son verdim. Kısmet. Robotu nereye atmış ya? Almışlar. Bu üçüncü araba değiştirmem. Adam hala bulamadım. Herkes beni burada katlediyor ama adam ne ses geliyor ne başka bir şey. Oo. Adamın sesi kesildi.
<laughs> Adamı görmeden. Bunun A V M'si vardı. Ver şunu bana. Şunu da ver bana. Şunları at. Tamamız. Şimdi başka bir drop'a geldim. Adam bulurum düşüncesiyle. Drop karşıda. Görünen neden kimse yok. Araba geliyor. Allah. Bir kit. Adama düşürmemiz kötü oldu ya. Geliyorlar. İşte bu kadar be. Oh. Son dakika. Ne zırhım ne kaskım, hiçbir şeyin kalmadı. Hemen şu drop'a gideceğim. Bunlar kaç kişiler acaba? Son bu kat mı acaba bunlar? Of of of. A V M'nin güzelliğine bak. Kafadan iyi vurdu. Hemen şu yukarı doğru çıkacağım. Oha, burada bir tane drop gördüm.
Son dörtlü kaldı galiba. Son dörtlü bunlar galiba. Oo, onu ben aldım. Son üç kişi kaldı. Alanı verdiği yere bak ya. Alanı bir kere bana verse. Hmm. Adam gördüm orada. Hadi öl artık. Of lan. On tek ben bir alana gireyim. Son hazırlıklarımızı yapalım. Son iki kişi kaldı. Onlar karşımdalar. Bak bak sattı. Ohoho. Yedi bir tane. Çok güzel. Sen bitirmem lazım. O gitti. Alan da önümüze verdi. Bak bak fişek attı.
Hadi lan. İşte bu kadar. on sekiz kill ve iki bin yedi yüz on beş hasar. Son dakikalar bayağı bir heyecanlı geçti. Araplarla, zaten full Araplarla çatıştık. One man squad şeklinde oynadık. on sekiz kill ve iki bin yedi yüz on beş hasar. Çok güzel bir oyundu. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz ve videomu sonuna kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.